Bugün özel bir gözlüğüm var arkadaşlar, gördüğünüz gibi duvarların arkasını görebiliyorum.
Sorun çözüldü.
Arkadaşlar ya gözlüğün faydalarını görmeye başladınız bile.
Ananı sikeyim, ben nasıl
Hepsi burada bu arada. Şey skin olan var mı?
Teçhizat lazım.
Ha, Ghost'muş lan benim silahta. Bana da Ghost skin lazım. <laughs> Nasıl yapıyorsun onu? Nasıl yapıyorsun onu?
Bak şimdi bak şimdi dur orada dur da bana bak bana bak.
Neredesin ha?
<laughs> Oğlum o ne lan?
<laughs> Oyun sonu kazanırsak twerkli şarkı.
Mı?
Çözdü, çözemedi.
Bela.
Aa çözdü, vallahi çözdü.
Oha, oha, gördünüz mü?
Eline sağlık.
Bu yarının son
Sırf sen şarkı
Hadi bir
turu.
söyle diye adam bela attı bak, daha ne yapsın?
twerk gelsin hadi.
Cimrilik.
Yap twerk yap.
Yo yo
Teçhizat lazım.
Diego twerk yap.
yo.
<laughs> Ver baba şarkıyı.
Biraz da gül bari. <laughs>
<laughs> Çok iyi ya. Bu da sağlam vuruyordu arkadaşlar. Tek atmıyor ya, o kötü ya.
Benden al lan onu.
Ha, sen, oo. Allah'tan tek atmıyor dedim ama. Hadi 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 çıkacak çıkacak çıkacak.
Hak ettin. Ultim hazır.
Amına. Gözlüğün faydaları arkadaşlar. Arka var. Oo, nasıl vuruyorum öyle? Nasıl vuruyorum öyle? Bana bakarak kafadan sen bakayım.
Durun lan, ben de geliyorum, durun.
Ya. Gel bakayım hadi konser konser hadi.
Yüzüme zor geldi.
Gel çık tepeye çık tepeye. Ver söyle şarkıyı.
Elini kalbine koy.
Ne yaptın?
Adım attırmayalım.
Utanıyor gözlerimin <laughs> içine bakarken.
<laughs> Geri geri nasıl gidiyorsun oğlum?
İyi.
Oo kafadan vurdum ölmedi. Abi ben nasıl ölüyorum duvar arkasındayken ya? Kanka düşman arasına öyle bir girsene bakayım ne yapacaklar ya. <laughs> Hiç bozma hiç bozma. <laughs> Geri twerk yaparak gitsene şuradan. Önüme siper edeyim seni amına. Gelene gidene vurayım. Oha yap yap twerk yap. Twerk yap, dikkatleri dağılıyor. Ben vuramıyorum amına. Dur dur yap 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 devam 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 devam.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Beni vurdu, seni bıraktı, beni vurdu.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>